Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte bütün pastalarınızda kullanabileceğiniz pastacı kreması hazırlayacağız. Dilerseniz malzemelerimin sırası geldikçe sizlere sunayım. Gördüğünüz gibi tenceremin içine 3 su bardağı sütümü ilave ettim. 1 çay bardağı da buğday nişastası ilave ettim. 1 su bardağından bir parmak eksik şeker ilave ediyorum. 3 tane yumurtamın sarısını ilave ediyorum. Benim yumurtalarım küçük olduğu için ben 3 tane kullandım. Sizlerin yumurtası büyükse 2 tane kullanmanız yeterli olacaktır. Evet, şimdi dilerseniz pürüzsüz hale gelinceye kadar çırpacağım. Evet, tamam, yeterli. Pürüzsüz hale gelinceye kadar karıştırdım. Şimdi ocağımın üzerine alacağım. Orta ateşte sürekli karıştırarak koyulaşana kadar pişireceğim. Sonra vanilyamızı ve margarinimizi ilave edeceğiz piştikten sonra. Evet, koyulaşmaya başladı. Şimdi bir 5 dakikada göz göz olsun. Sonra ocağımın üzerinden alacağım. Bakar mısınız? Yani o kadar güzel bir pastacı kreması olacak ki şimdiden belli oldu. Evet, şimdi dilerseniz vanilyamız ve margarinimizi ilave edelim. Tereyağı da ilave edebilirsiniz. Evet, şimdi böyle karıştıracağım vanilyam ve margarinimin erimesi için. Evet, tamam, yeterli. Vanilyamız ve margarinimiz karıştı. Şimdi böyle tel çırpacağımı içinden alıyorum. Hemen diğer kabımın içine alacağım. Evet, hemen böyle düzleyeceğim. Kaşığımı da almak istiyorum içinden. Bakar mısınız? Sakız gibi bir pastacı kreması olmuş. Kaşığımızdan asla düşmüyor. Evet, hemen böyle buzluk poşetimizi de üzerine ilave edelim ki kabuk tutmasın. Evet, böyle her tarafını kapatın ki asla hava almasın. Çünkü gerçekten de kabuk bağlıyor. Kabuk bağlayınca da güzel olmaz. Evet, şimdi dolabımın alt kısmına kaldıracağım. 2 saat bekleteceğim.
Evet, pastacı kremamız 2 saat dinlendi. Hemen böyle poşet üzerinden almak istiyorum. Böyle yarım paket sıvı krema ilave ediyorum. Evet, şimdi dilerseniz mikserimizle çırpalım. Önce düşük ayarda, sonra mikserimizin ayarını yükseltelim. Evet, tamam, pürüzsüz hale gelinceye kadar çırptım. 3-4 dakika hemen şöyle mikserimi temizlemek istiyorum. Mikserimi kaldıracağım. Evet, hemen böyle kenardakileri içe doğru almak istiyorum. Evet, şimdi dilerseniz servis tabağımın içine almak istiyorum. Sizlere sunumunu, iç dokusunu göstermek için. Şöyle bakar mısınız nasıl güzel oldu. Evet, servis tabağımın içine aldım. Hemen böyle eldivenimi giymek istiyorum. Çünkü küçücük bir mutfak kazası atlattım arkadaşlar. Hemen iç dokusunu da sizlerle paylaşacağım. Evet, böyle yakına aldım ki kamerama daha iyi görün diye. Hemen şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Yani zannedin ki dondurma, zannedin ki kaymak. O kadar güzel bir pastacı kreması oldu ki böyle kaymak gibi, dondurma gibi gerçekten de orijinal bir pastacı krema tarifi oldu. Kesinlikle bu tarifi kaçırmamanızı tavsiye ederim. Bütün pastalarınızda kullanabileceğiniz, pastalarınızda değil böyle kaşık kaşık da sade haliyle de tüketebileceğiniz bir pastacı kreması tarifi oldu. Bunu da hemen belirtmek istiyorum. Bugüne kadar asla denemediğim hiçbir tarifimi sizlerle paylaşmıyorum. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Evet, bakar mısınız? Yani gerçekten de top top dondurma gibi bir pastacı kreması oldu. Yani daha ne söyleyeyim, ben susayım, tarifim konuşsun. Yani bana kalsa gerçekten de daha çok öveceğim kelimeler var tarifime. Ama sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Sizler kararınızı verin. Tarifimin güzel olup olmadığını.
Evet, benimle olumlu olumsuz bütün yorumlarınızı paylaşabilirsiniz tarifimin altına. Hepsini dikkate alarak okuyorum ve elimden geldiği kadar da hızlı cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, bugünkü tarifim de buraya kadardı. Umarım beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız. Bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak istiyorsanız, hala kanalıma abone değilseniz bir tıkla abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizler de bundan sonraki gelecekteki hiçbir tarifimi kaçırmamış olursunuz. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.